Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, tatil vlog çekeceğiz. İşte böyle tatil için Fethiye'ye gelmiştik biz. İşte evimizi böyle gezeceğiz işte sizle birlikte. Burada işte yatak odamız var bir tane. Koltuklu falan. İşte burada şurada bir tablomuz var. Şimdi gidelim. Klima da var. Ama yapıştırmak yaşıyoruz güzel bir yerlerde. Burada da bir yatak odamız var. Burada İlayda yatıyor. Ee, İlayda Bey yatıyor. İsterseniz gidip o da isterseniz gidip de onun kanalına abone olabilirsiniz. Ee, neyse buraya da geçelim. Burada bir tuvaletimiz var. Bakmaya gerek yok. Nasıl tuvaletler? Ben zaten.
Kayra, burası sizin odanız, şurası tuvalet.
Ha, doğru ya. Ha. Şurada tuvalet. Burası bayağı bir dağınık yalnız. Bizim yattığımız yer ama bayağı bir dağınık. <laughs> Bu kadar ya. Dağınık. Neyse buraya da geçelim. Şurada size bir yerden hatırlıyorsanız yorumlara üç yazın. Hadi gidelim şimdi yukarıya. Geç. Burada da tuvaletimiz var. Sonra burada mutfak var. İşte burada tuvaletimiz var. Yani mutfağımız var işte. Burada dezenfektan. Neyse yani buraya da geçelim. Şimdi gidiyoruz, dışarı çıkıyoruz. Şuradan en güzel noktaya geldik. En güzel kısma geldik şimdi. Ve bu da bizim evin balkonu, şuradan bir göster bu arada.
Burası bizim evin değil, komşuların balkonu burası.
Komşular mı? Ne komşular ya? Dur bir dakika. Bizim balkon. İşte burası da This is pool. <laughs> Havuz. Burası da bir havuz. Bu evde de bu arada hep insanlar herkes biliyor. Neden fazla? Bizim balkonumuz da şurası, yukarıdaki. Şu balkon. Onun, onun üstündeki de komşuların balkonu. Tamam. Şimdi şuradan geçelim.
Ben açayım Kayra kapıyı. Ha, açtım.
Bir
Tamam, ben de hemen.
Şöyle bir gizli diğer kanalımı bir yana bak. Yok gezme Bir yer kalmadı. Zaten tuvalette gezmiyorum. Tek balkona yakından bakmak kaldı. Hani bir yeri göreyim demiştik ya. Balkona.
Kaç tane? Aldın mı sen bize?
Ve işte burası da balkonumuz. İşte arka tarafı da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bütün evi gezdik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.